Eğer bir yerde, bir cemaatte, bir dernekte, bir vakıfta İsrail düşmanlığından daha çok İran düşmanlığı pompalanıyorsa, bir hoca efendi Amerika düşmanlığından daha çok, İsrail düşmanlığından daha çok gençleri İran'a düşman olmaya yönlendiriyorsa unutmayın, orada da bir sakat mantık vardır. Evet, bugün hiçbir Müslüman İran'ın Suriye'de yaptığını kabul edemez. Hiçbir Müslüman İran'ın yapmış olduğu Fars ırkçılığını kabul edemez. Hiçbir Müslüman İran'ın yapmış olduğu Şii propagandasını kabul edemez. Ama biz bunu konuşan hocalara da sesleniyoruz. Bunu konuşan insanlara da diyoruz. Eğer İran'ın bu yaptıklarının konuşulduğu yerde, İran düşmanlığının olduğu yerde ABD ile stratejik ortaklık konuşulmuyorsa, bunların konuşulduğu yerde Avrupa Birliği kriterleri konuşulmuyorsa, bunların konuşulduğu yerde BOP eş başkanlığı konuşulmuyorsa, İran'a düşmanlığın pompalandığı yerde İspanya ile Medeniyetler İttifakı konuşulmuyorsa orada sakat bir mantık vardır. O yüzden biz Müslümanlar olarak düşmanlığımızda da önceliğimizi belirleriz. Öncelikli düşmanımız ABD'dir. Öncelikli düşmanımız İsrail'dir, emperyalist sistemdir, Siyonizm'dir. İran'la da hesabımız olur ama önce masanın üzerinden İsrail'i, ABD'yi, İngiltere'yi, Fransa'yı temizleriz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!